Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Duran. Ee, bundan önceki dersimizde araçları bitirmiştik. Artık yavaş yavaş proje yapımına geçeceğimizden bahsetmiştik. Yani bu e, kullanımını öğrendiğimiz araçları e, projeler üzerinden çalışacağız demiştik. Ve e, birkaç daha özellik göstereceğimden bahsetmiştim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. E, şimdiki amacımız buradaki resmi, yani şu kuş resmini <clears throat> bu e, çerçeve gibi olan kağıt parçasının içine koyacağız. Ancak e, kafası, gözü veya işte başka bir tarafı e, resimden taşıyacak. Yani biraz üç boyutlu resme bir şey, e, benzer bir şey yapacağız. Yani arkadaşlar bu internette şey olarak da geçiyor. Hmm. Çerçeveden resim taşırmak falan öyle e, geçiyor. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, bunu bir çerçeve olarak düşünelim. E, çerçevenin neresine resmi koyacaksak hızlı seçim aracı ile onu seçelim arkadaşlar. Şu orta kısmına koyacağım ben. E, resim tonları tamamen farklı olduğu için orta kısmına tıkladığım an istediğim alanı seçecektir. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar e, resmime geliyorum. Resmin e, hepsini dikdörtgen aracı ile seçiyorum. Ve C T R L C veya C T R L X ile kesiyorum. Ardından e, çerçeve resmime geliyorum. Ve yukarıdan düzen seçeneğine tıklayıp hemen alt tarafında e, kısa yol olarak Shift C T R L V veyahut e, düzen içine yapıştır diyerek resmin içine e, pardon çerçevenin içine resmi yapıştırıyoruz. Şimdi e, gördüğünüz gibi hemen sağ tarafta bir maskeleme işlemi gerçekleşti. Tabi bunu e, maskeleme işlemlerini maskeleme derslerinde daha iyi anlatacağım projeler üzerinden. E, şu şekilde söyleyebilirim. E, bu resmi bu alanın içine koyduğum için ne, ne kadar oynatırsam oynatayım hani e, çerçevenin dışına taşmayacaktır. Gördüğünüz gibi e, kafayı ileri attım. Kafa yok oldu. Yani çerçevenin gözükmeyen tarafına geldim. Mesela gövdeyi aldım. Oraya gitti. Sadece şu an ağaç kaldı. Şimdi bizim amacımız e, resme biraz üç boyutluk vermek. Bu yüzden arkadaşlar e, resmin neresini taşırmak istiyorsam mesela kafasını taşıralım ve birazcık da kuyruğunu. Sadece gövdesi burada kalsın. Neresini taşırmak istiyorsak orayı çerçevenin iç tarafına, yani görülmeyecek bir şekilde yerleştiriyoruz. <clears throat> Ardından maskeleme yöntemi olan e, katmanlara geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta iki adet e, resim var. Bir, e, bizim kuş resmimiz, iki, içine e, yapıştırdığımız bölge. Yani e, hızlı seçim aracıyla seçtiğimiz alan. Şimdi yapmamız gereken e, şu an siyah alanlar gözükmez. Sadece beyaz alanlar gözüküyor.
E, kuşun kafasını falan göstermek için yapmamız gereken o alanları da beyaza boyamak. Zaten otomatik olarak renklerden iki renk kalıyor. Siyah veya beyaz. Şimdi siyah beyaz dersek fırça aracını alalım mesela. Başlayalım e, kuşun kafasının olduğu bölgeyi boyamaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kuşun kafası yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ancak e, şu an gördüğünüz gibi sağdaki resim seçili ve e, renk olarak beyaz renk seçili. Siyah rengi alırsak eğer tam geri işlem yapacaktır. Yani e, yaptığımız işlemleri geri alacaktır arkadaşlar. O yüzden sağdaki resim seçiliyken buna kesinlikle dikkat ediyoruz. Herkes bu noktaya kadar geliyor. Ancak şuradaki resim seçili olduğu için işlemi gerçekleştiremiyor. <clears throat> Sağdaki resim seçiliyken ve dikkat edin katman da açık. Katman kilidi de açık olması lazım arka planı. Ee, bunu beyaz yapıyoruz rengi. Ve herhangi bir boyama aracını alıp başlıyoruz boyamaya. Gördüğünüz gibi kuşun kafası yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Hızlı bir şekilde boyuyorum ben. <clears throat> Ve arkadaşlar dikkat ettiyseniz resme bir üç boyutluk da eklenmiş gibi oldu. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir görsel ortaya çıktı. İnternette arkadaşlar bu e, arayınca resmi çerçeveden taşırma olarak geçmekte. Çok basit bir işlem ama gerçekten öğrenilmesi gereken bir işlem. E, bunun üzerine daha farklı işlemler de yapabilirsiniz. Bir sürü yol var. Evet, e, bir de bunu kaydedelim bakalım nasıl olacak. Farklı kaydetten derse gelip bunu JPEG olarak kaydedelim. Kaydet diyelim. <clears throat> E, full kaliteyle kaydetsin. <clears throat> Bu herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaki, arka taraftaki transparan bölge belli olmadı. Şu ağaç ağaç bölgeyi biraz daha e, iç tarafa alarak daha da güzel bir görsel ortaya katılabilirdi. Hatta en başa alalım kontrol alt Z ile. Şöyle bir şey yapalım, pardon. Resim e, seçili olmadığı için öyle bir hata verdi. Şöyle bir şey yapalım. E, alanı seçelim. Beyaz. Şu şekilde daha güzel olacağını düşünüyorum. <clears throat> Evet, daha hoş olacak.
<clears throat> Evet arkadaşlar, daha da güzel oldu diyebiliriz. Yani çerçeveden taşırma işlemi bu kadar. Bu dersimizde arkadaşlar çok basit e, araçlar kullanarak güzel bir e, proje yapmayı öğrendik. Neleri kullandık? Dikdörtgen seçim aracını, hızlı seçim aracını ve yeni bir yöntem olan içine yapıştır seçeneğini öğrendik. Ve çok güzel bir şey ortaya çıktı. Dediğim gibi bu e, içine yapıştır seçeneğini kullanarak çok farklı e, resimler de ortaya koyabilirsiniz. Artık sizin e, hayal gücünüze bağlı diyelim. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. İyi günler.